Merhaba mantar avcıları. Şimdi size bir, bir şey örnek göstermek istiyorum. Fotoğraflamanın ve detaycılığın önemini göstermek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi bazen bu şekilde mantarlar görüp bizden ee, bunun hangi mantar olduğunu bilmemizi istiyorsunuz. Fakat öyle imkanımız yok. Normalde şu şekilde baktığınız zaman mantarın e, sanki topraktan çıktığını görüyoruz. Yani ben fazla ellemedim. Sadece fark etmek için şöyle baktım. Ama detaya indiğimiz zaman bakın bunun tam altında görüyor musunuz? Ağaç kökü. Yani bize gereken detaycılık. Detay. Ağaç kökünde çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Bataklık mantarı. Fotoğraflarını detaylıca bize gönderirseniz daha iyi veririz.